Merhabalar herkese, kanala hoş geldiniz. Bugün balık burcu için bir hikaye yazacağız. Bunlar öngörü niteliğinde tarot yorumları değil, sadece hikaye yazıyoruz arkadaşlar. Derken kart kendini attı, bakalım. <laughs> Ace of, <laughs> Ace of Cups. Bahar sabahı bir kadın günün ilk kahvesiyle camın önünden çiçeklenmiş bahçesine bakıyor. Keşke çiçeklenmiş bahçemiz olsa. Bu karta güldüm çünkü ee, kartları dağıtırken dedim ki üf, romantik bir şey çıksa da eğlensek ya üf falan dedim. Romantik çok öyle romantik duruyormuş gibi bir şey çıkmadı ama sonra Ace of Cups çıkınca tabii ki olay çok başka bir yere gitti. Resmen e, deste böyle şey dedi gibi, ya romantik mi istiyorsun? Kurban olurum hadi romantik yorumla <laughs> dedi gibi bir şey oldu. Şimdi başlayalım. Peacock kartı. Ya ben bu karta çok gülüyorum ya. E, bu kartta da çok komik anılarım var. Neyse. Anlatıl. Şimdi şu an anlatabileceğim e, boyutta değil. Uzun sürer. Şimdi bu balık. Balık bir yerlerde saklanıyor gözüküyor. Böyle çiçeklerin, işte güzel şeylerin, bilmem ne, zart zurt böyle hepsinin arkasında saklanıyor ve çok nadiren kafasını uzatıyor gibi. E, bu sembol bana şey düşündürdü. Dışarıdan bakınca balık belki çok neşeli, çok harika, çok güzel, çok böyle dolu dolu, çok eğlenceli, çok böyle çiçek çiçek işte yani bir bahar enerjisinde gibi gözüküyor olabilir, ee, ama değil aslında. İçten içe balık yorgun, biraz kaygılı, biraz mutsuz, biraz kendini çocuksu değil bir yaşlının tedirginlik hissedeceği gibi hayatın karşısında. Yeni şeylerin, hayatın, kalabalıkların, ne bileyim sorunların karşısında bir yaşlı insanın hissedeceği şekilde bir yetersizlik duygusuyla hayattan saklanıyor, gizleniyor, koruyor kendini, kapatıyor gibi duruyor. E, ama dışarıdan baktığınızda gördüğünüz şey muhtemelen bu peacock, yani bu tavus kuşu. Çok güzel, çok böyle renkler süper, çiçeklerle bezenmiş falan. Öyle gözüküyor balık. Bu balığın hiç böyle olmadığı ya da balıkta hiç böyle bir şey olmadığı anlamına gelmez. Sadece onun arkasında aslında belki kimsenin pek de görmediği bir yorgun, yaşlı, tedirgin, ürkek e, ve belki umudunu biraz kaybetmiş bir e, tarafı daha var balığın ama balık bunu pek insanlara gösteriyormuş gibi durmuyor. Şimdi bir de Serenity kartıyla sanki balığa gelip şey diyor. Balığın bu tavus kuşu halini görüp. Aa balık, şunu yapalım, bunu yapalım, böyle şeyler yapalım, şöyle olsun, böyle olsun, seninle neler yaparız falan. Belki de romantik işte. Belki de iş güç. Fark etmez. Falan diyor. Ve o kişi bunu deyince işte balığın bu tedirgin ve ama ben bunu yapabilir miyim? Ama bu şimdi yapılacak şart mı? Ama ben kendimi bu konuyla ilgili çok yetersiz ve tedirgin hissediyorum. Ee, Romatizmam da var, sırtım, ayaklarım da çok ağrıyor, dışarıda çıkabileceğimden emin değilim, hava da çok soğuk falan gibi bir hisse kapılıyor. Ve o esnada balığın bu yüzü ortaya çıkıyor. Ama bu karakter çoktan sanki arkasını dönmüş gidiyor yani. Hani hadi balık gidiyoruz falan deyip böyle koşmaya başlamış gibi. Ama balık tedirginlikle sanki böyle durmuş ve hayda bunu nasıl yapacağız şimdi falan diyormuş gibi. Tam o esnada bu karakter sanki geriye dönüp bakıyor Page of Earth'le. Hani balık, çünkü yanında balığı göremeyince geriye dönüp bakıyor. Balık nerede gibisinden. Ve balığın bu yüzünü görüyor. Bu tedirgin, dediğim gibi yorgun, yaşlı, çok böyle şimdi kadının tam e, alnında e, ki bu boyadan dolayı da sanki şey gibi hissediyorum. Sanki e, yabancı birini, yaşlı ve yabancı birini ülkesinden almışsınız. Almışlar çocukları bakım için ya ülkesinden ya şehrinden. Onun yabancı olduğu, onun yaşamayı bilmediği, onun ne yapacağını bilmediği bir yere götürmüşler ve o kişideki, işte o yaşlı kişide oluşacak o tedirginlik, yalnızlık, ürkeklik, çocuksu o hal sanki. Ee, ve bu karakter geriye dönüp baktığında ilk defa belki uzun zaman sonra balığın bu yüzünü gören ilk kişi oluyor. Aa falan diye yani. Ee, ve aslında şimdiye kadar belki herkesin ya da bu işte bu grup kimse balıkla ilgili bu gördüğü bebeksi, çocuksu, eğlenceli böyle çok şey vaat eden o gençlik ve bebeksi enerjisinin altında aslında belki yüzyıllardır, on yıllardır kaplumbağalar çok yaşıyordu değil mi? Ee, sulara karşı mücadele etmiş, yorgun ve yaşlı tarafını görüyor. Şey gibi görüyorum bunu sanki. Buzdağının görünmeyen yüzü. Sanki herkes şöyle görüyormuş balığı. Ama o buzdağının altında aslında bu var. İlk defa bunu görüyormuş gibi. Yani aslında Queen of Water'la balığın sular altında kalmış, belki biraz derinlere gömülmüş. Daha duygusal, daha hem tedirgin hem çocuksu hem bilgi o da duygularla hani ilgili tarafını bir yerde görüyor gibi gözüküyor. Ve bunun üzerine düşünüyor sanki bu karakter, bayağı düşünüyor yani bu kişi kimse. Balığın karşısındaki. Bayağı bunu bunu bayağı kafaya takıyor. Belki şöyle oluyordur daha öncesinde. Ya insanlar balığın o yönünü hiç görmüyordur ya da gören kaçıyordur anında. Aa bu ne ya falan gibisinden. Yani o yan balıkla alakalı o yan çok kötü, korkunç olduğundan değil. E, ya da hiç tolere edilemeyecek bir şey olduğundan değil. Dışarıdan gözükenle içerideki arasındaki büyük farktan dolayı.
Yani dışarıdan bakınca aynı bu tavus kuşu gibi, bu bebek gibi gözüküyor balık. Ee, ama içeriden, yani daha yakından daha doğrusu bakınca ya da bir an için o buzdağının görünmeyen yüzüne bakılınca çok başka bir şey çıkıyor ortaya. Yani bu şey çok kötü olduğundan değil de bu ikisi arasında çok büyük fark olduğu için insanlara muhtemelen çat diye çarpıyor bu gerçek. Ve normalde insanlar bunu böyle göz ucuyla bile gördüklerinde ya kaçıyorlar. Çok dramatik bir fark olduğu için arada. E, ya da zaten görmüyorlar bile. Fakat bu karakter Transformation kartıyla sanki balığın bu durumunu eline alıp, zihnine alıp ciddi ciddi derine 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 düşünüyor sanki. Hani o da bir süre için balığın gözünün önünden kaybolacak ve balık şöyle düşünecek muhtemelen. İşte bir kez daha <laughs> birileri aslında içten içe ne kadar <laughs> depresif, yorgun, derin, duygusal olduğumu gördü ve kaçtı. Her zamanki hikaye neyse falan diyor olacak ama aslında bu karakter kaçmış değil. Transformation kartıyla aksine çok ciddi düşünme yapıyor. Çok ciddi yani. Hmm, balıkta böyle bir şey var. Ben bu yolu balıkla yürümek istiyorum. Şimdi bunu nasıl halledebiliriz? Ya da bu ne tam olarak? Daha halledebiliriz bile değil. Bu ne tam olarak? Yani bu ne, nereden kaynaklanıyor balıkta? Balıkta neden böyle bir çelişki var vesaire. Ve Extremes kartıyla sanki bu, bakın burada da kitaplar var, şey var. Yani bu konuda bu karakter araştırma yaptıkça, bir şeyler öğrendikçe, bir şeyleri anladıkça hem daha da konuyla ilgili ciddileşiyor gözüküyor hem de iki karttaki sıcaklık oranının altını çizmek istiyorum şu an. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada bu karakter terliyor. Zaten Hot Moon kartı bu. Ee, yani şöyle bir şey de var. Bu karakter hem bu konuya kafaya takıyor, hem bunu anlamak için kendini parçalıyor, hem bunu çok düşünüyor, hem de bunu düşündükçe, bunu anladıkça, bunu tanıdıkça balığı daha da arzuluyor sanki. Gittikçe de sıcak basıyor yani bünyeyi. Bunu değil kaçırmak, gittikçe ve gittikçe daha da etkiliyor gibi gözüküyor yani tüm bunlar. İlginç. <laughs> Deli mi ne? <laughs> Bu arada ee, Snow Leopard kartıyla Watcher kartı ama bence Stalker kartı. Bu karakter belki bu esnada hiç kovayla iletişime geçmiyor bir biçimde ama onu sanki stalklamaya, izlemeye devam ediyor. Star kartıyla böyle gördüğünüz gibi balığın işte yüzeyden dışarıdan herkese gözüken tavrını izlemeye devam ediyor, takip etmeye devam ediyor ve sanki artık balığı yeni bir gözle izliyor, yeni bir gözle onu inceliyor. Yani belki balığın tüm bu duruşunun altındaki, üstündeki her şeyi anlamaya başlayan biri olarak onu izliyor.
Sanki e, sonunda temasa geçecek muhtemelen bu karakter ama King of Air olarak. Yani daha gelip balığa sanki şöyle bir şey demeyecek. Balık, ben senin durumunu ya da ne bileyim yaşadığın sıkıntıları ya da her şeyi, sana dair her şeyi ya da sendeki bu çelişkiyi düşündüm, taşındım, inceledim ee, ve bunun ne bileyim beni sana daha da çektiğini farkına vardım. O yüzden birlikte olalım mı demeyecek. Çünkü maske takmış bir King of Air. Çok daha akıllıca ve çok daha serin kanlı. Tekrar gelip sanki şey diyecek. Merhaba balık, ne haber ya falan. Hani hiçbir şey olmamış gibi. Ortaya sıkıntı ve sorun dökmeden çok daha zihinsel, çok daha sakin bir biçimde e, tekrar sahneye girecekmiş gibi gözüküyor. Şimdi tekrar bu karta dönecek olsak, bahar sabahı bir kadın günün ilk kahvesiyle camın önünde çiçeklenmiş bahçesine bakıyor. Yani sanki bir süre bu kişiden hiç iyi haber alınamadıktan sonra balık bir gün böyle bir sabah gene bu kişiden gelen bir naber balık mesajıyla ya da tekrar onunla karşılaşmasıyla tekrar onun sahneye geldiğini görecek ama çok ılık bir biçimde. Çünkü neden? Kıştan sonra bakın burada çiçeklenmiş bahçe, yani daha tomurcuklar, çok ufacık bir çiçeklenme var burada. Ee, henüz şey değil yani. Kocaman gül demeti değil. Ama bu öyle veya böyle balık için yeni bir mevsimin, yeni bir sezonun başlangıcı. Çünkü burada ne var? Bahar sabahı, yeni bir mevsim. Günün ilk kahvesi, sabah vakti. Yani bu balık için yeni bir dönemin başladığının işareti olacak aslında. Çünkü o balığın sakladığı ve göstermediği şey ya da çok içten içe olduğu ile dışarıya yansıtamadığı, yani o oradaki o çelişki şimdiye kadar ya balığın hep kendisini saklamasıyla e, ya da birinin görür görmez bunu kaçmasıyla sonuçlanmış gibi gözüküyor. Şimdi ilk defa biri kaçmıyor ve olaya çok çok farklı yaklaşıyor. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Şimdi bu videonun devamını çekeceğim. Devamını izlemek istiyorsanız kanala üye olmuş olmanız gerekir. Üye olmak için bu videonun açıklama bölümünde bulunan e, katıl linkine tıklayabilirsiniz. Yok yollarımız şimdilik burada ayrılıyorsa kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.